Var ya o.
Furkan, sen ne yapıyorsun ya?
Bir dakika.
Hadi çal bakalım. Çal hadi.
Eda, Eda gelir misin be? Hani e, şey şöyle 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 yapıyorduk ya, o hangileri?
Şu. Şu.
Orada değil ama şurada bak.
Hadi göster Eda. Çalın bakalım.
Baya. Heh.
Kerem sen çalabiliyor musun?
Biraz.
Hadi çal bakalım sen de.
Tamam, Furkan az çek.
Furkan şimdi abine birazcık müsaade et. Sonra yine oturursun. Dikkat et. Hadi hızlı ol bakalım.
Evet, tamam, bir dakika.
Merhaba. Yavaş.
İyi misin?
Atayım.
Hadi.
Doğru muydu? Şura mı? Bu
Buradan başlıyor ama şey yapacağım.
buradan mı başlıyor?
Bak burayı iki kere çaldıktan sonra bunu buradan parmağını kaldıracaksın, şuraya basacaksın. Ondan sonra buraya, sonra buraya.
Böyle miydi?
Orada ha orada.
Ya çalamıyorum.
Dur şey neredeydi?
<laughs> Kerem buraya gel. Hadi Eda sen bir çal bakalım.
Bu değil, bir dakika.
Şşt, çalamadın mı?
Ay. <laughs> Ha bu tamam.
Çalamadın mı? Çalamadın mı?
Çalamadım.
Eda yanlışlıkla kapattı.
Tamam şimdi çal bakayım Eda sen de bir.
Bilerek. Kapatma düğmesi.
Dur elim az. Tabii Eda eğitimini aldığı için
Ay, beni de yazdırsana.
olur.
Flütü de var.
Flüt senin de var.
Evet.
Flütü de çalsın mı?
Aferin kız Eda.
Flütü de çalayım.
Çal hadi bakalım.
Orada da ben buradan eşlik edeceğim.
Hadi. Sen de böyle şöyle Furkan'ın yanına doğru gelsene.
Ama neyi çalayım? Bir dakika.
Ekrana.
Eda tekrar şey şöyle e, bunlar mıydı? Hayır. Bak.
Bugün düğünümüz var kardeşim. Hadi.
Bir dakika dur, Eda tek çalsın yapmaz.
Eda otursana kuzucuğum. Heh.
Furkan Eda tek yapsın. Ay dur.
Dur bakalım Furkan bir Eda çalsın dur bakalım. Hı.
Aferin sana be. Üçünüze de alkış.
Anne.
Sonlandır bakalım videoyu.
Alkışla alkışla.
Sonlandır. Manyak Furkan. Hadi tamam.
Anne beni hazır. Baş. Piyanoya hazır.
Tamam hadi bay bay.